I, I can breathe again, I can see again, I can feel how it feels to be free again. I can dream again, I believe again.
Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş Online'da Honda Civic moduyla siz değerli izleyicilerimizle beraberiz. Arkadaşlar modumuzun e, yapımı tamamıyla bitti. E, bir önceki videoda biliyorsunuz e, paylaşamamıştık sizinle. Çünkü tam aracın modifiyesi bitmemişti. Lastikleri falan normaldi. E, kamber verdik arkadaşlar. E, abart egzoz ekledik. E, aynalar.
Spoiler.
E, önce şunu söyleyeyim unutmadan. Aracı arkadaşlar G T A San Andreas'te T C Bekonikli e, Berkay Oruç isimli arkadaşımız yapmış. Kendisine ulaşamadık ama teşekkür, teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, Zorba'ya da teşekkürlerimizi iletiyoruz arkadaşlar. Kendisi bizim için G T A beşe convert etti, editledi sağ olsun. Bomb Life yani Ramazan arkadaşımız da e, ufak tefek işte aynaların çalışması, abart egzoz e, ve benzeri modifiyelere yardımcı oldu ve e, çok güzel bir şekilde de yaptı sağ olsun. Kamberi de Zorba'dan rica etmiştik. Şu şekilde aynaları bir göstereyim. Gayet kaliteli bir şekilde aracın aynaları görüyorsunuz arkadaşlar. İç aynada olsun, diğer sağ aynada aynı şekilde. İçeride zaten önceki videodan yabancı değilseniz ibreler var. Ee, çalışıyor onlar da. Arkada Türk bayrağımız ve ses sistemimiz de mevcut. Tekrar göstermek istemiyorum. Önceki videodan zaten heh, tamam göstermiş olduk.
Kapıları var.
Yabancı değilsiniz arkadaşlar. Tofaş'ı da renkli kalsın diye koyduk. Ee, ses modumuz var arkadaşlar. Onu da yine video açıklamamızdan indirebilirsiniz. Hadi Hüseyin Baba bizi gezdir bakalım. Ufak şöyle tatlı makaslar atarak bir gezelim aracı, araçlarımızı bir tanıtalım. Hadi Mete. Bu duyduğunuz egzoz patlatma sesleri falan. Havai fişek mi attı? <laughs>
<laughs>
Egzoz e, patlatma sesleri mod arkadaşlar. Videonun açıklamasından e, bulabilirsiniz onu da. Hadi yola koyulalım. Bu arada Ford Connect e, modu geliyor arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde bir tane yayınlandı. E, biz başka bir tanesini hazırlıyoruz. Ramazan bitirdi. Onun üzerinde çalışıyordu bayağıdır.
Yorumlarda şeyi fark ettim. E, Ford Transit modu yapmıştık biliyorsunuz. E, Ramazan ayarlamıştı geçtiğimiz günlerde. Onun kasalı versiyonu e, çok isteniyor. Onu da inşallah e, Kar altmış bir ile görüşüp ayarlamaya çalışacağız. Kar altmış bir de gerçekten güzel modlar yapıyor. Bayağı bir emek veriyor. Honda Civic F D altı modeli gelecek arkadaşlar. O da çok istenilen modlardan bir tanesi. Genellikle siz ne istiyorsanız onları yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince arkadaşlar. Sizinle paylaşmaya, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Artık biraz susayım. Şöyle biraz egzoz sesi dinleyelim. Araç çok tatlı arkadaşlar. Gerçekten muazzam.
Evet, çok güzel.
Tofaş'ın da şekli başka ya. Vallahi Honda güzel ama Tofaş'ın da şekli başka. Adamı gördünüz mü tabeladaki? <laughs>
Hep orada duruyor ya.
Of of egzoz. Tünel böyle inletilir arkadaşlar. Hüseyin egzoz patlattı. Göster Tofaş'ı. Ha, motosikleti görünce motor buluşması da çok isteniyor.
Göster amcalara.
O da gelecek arkadaşlar.
Aynen.
Onun için de böyle kıyafetlerimizi falan ayarlamaya başladık. Ee, değişik bir şey düşünüyorum böyle. Herkesin kıyafeti aynı olsun falan. Yapmışken. Oğlum ne oldu? Nereye girdik lan?
Burada trafik çokmuş ya.
<laughs>
O Hüseyin her yerde.
Of.
<laughs> Hüseyin her yerde makas.
<laughs> Gel baba gel. Böyle makas terzide yok. Berberde miydi lan?
Berber.
Terzi de abi.
<laughs>
<laughs>
Yok.
Berberde yok. Terzide de yok. Berberde de yok.
Berberde.
İkisinde de yok yani.
Hiçbirinde yok. Aracın egzozu ne kadar güzel yerleştirilmiş. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar tatlı duruyor. Böyle yanlamasına.
Aynen.
Araç gel beni sür diyor resmen. O lastiklerin kamberli, kamberinin verilişi falan çok tatlı olmuş. Yani ben çok beğendim aracı.
Araç gel beni al diyor ya.
Of.
E T S iki videolarında da e, Skoda gelecek arkadaşlar. Bekliyorsunuz merakla, farkındayım. Ama şu, şu G T A'da değişik modlar hazırlanıyor. Planlarımız var. Sürpriz araçlar gelecek. Allah'tan yağmur yağmadı. Yağmur yağsa ne yapacaktık?
<laughs> Vallahi araçları tutamak tutamazdık ya.
Yağmur yağsaydı
Vallahi <laughs> araçlar zaten yırtıyor. Geçen e, bir kişi şey yazmış, çok hoşuma gitti ya. Ford Transit e, yanlamadan kalkıyor ya pati çekmeden, geçen Ramazan'ın hazırladığı.
Aynen.
İlk defa e, bir araç yanlamadan kalkıyor demiş sizde demiş. Sizin şeylerinizde, modlarınızda demiş. <laughs> Çok hoşuma gitmişti o, çok gülmüştüm ya.
Aha yağmur yağdı.
Aa, çok güzel oldu.
Yağmur dedik, yağmur başladı. <laughs>
<laughs> Otobanda ölüm gelecek şimdi.
Aferin size.
Otobanda Honda Civic ve Tofaş'la ölüm. Şey videolar var ya, böyle makas atıyorlar. Sonunda kaza maza oluyor.
Aynen.
Az insan.
Şu tünele bas bas bas, tünele bas. Bas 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 bas. Tofaş mı daha hızlı, Civic mi acaba?
Vallahi bilmiyorum, deneyelim istiyorsan abi.
Hiç denemedik daha.
Onun ileride aynen.
İlerleyelim biraz baba. Şöyle düzlüklere gelince. Aa bak içten süreyim arkadaşlar, içten.
Da, onun da denemesini yapalım.
Aha, içten bakın araç ne kadar kaliteli. Yandaki göstergeler çalışmıyor ama varsın çalışmasın. Orada onların o kaliteli duruşu bile yetiyor. Şu devir göstergesi çalışıyor sağdaki.
Araç ger <laughs>
Hüseyin'i görüyorsunuz. Hüseyin modifiyeci dükkanı açacak yakında. <laughs> Birkaç sene sonra inşallah yardımcı olacağız.
İnşallah abi.
Bu arada Sezer Baba da aramızda olamadı. İl dışına çıkmış. Yoksa onu da katacaktık buraya.
Evet, o olsaydı.
Onun süper gülüşleri ve esprileriyle coşacaktık burada.
Yoksa yani biz o Sezer abi yok diye böyleyiz.
<laughs> Sezer Baba olsaydı. <laughs>
Hoppala.
Anam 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 anam. Eyvah eyvah eyvah.
Ya işte yüksek, <laughs> yüksek hız.
Tamam olur olur olur.
Yağmuru.
Ön biraz hasar aldı ama idare edeceğiz.
Yağmur.
Hop. Mete.
Ben selam vereyim dedim.
Şu ileride düzlük var. Şöyle bir bakayım. Şu virajı geçtikten sonra bir kalkış şeyi yapalım istersen.
Aynen.
Hüseyin şu açık bölgeye bir geçelim gelin. Vallahi araç iyi gidiyor ya. Hunting'i gayet güzel. Ben bir eksi yanı
Of.
eksi yanını göremedim. Yıldırım nasıl düştü gördünüz mü?
Aynen.
Karşımızda.
Ya bunun
Şurada duralım. Hüseyin.
bu gök gürültüsü çok gerçekçi ya.
Mete sen say, biz başlayalım.
Hazır mısınız?
Mete gelemedi herhalde.
Aynen.
Arabaların perti çıkmış arkadaşlar. Acıyorum böyle olunca ya. Vallahi acıyorum. Hı, indir lan.
Hazır.
<laughs> Normal kalkacağım.
Şey, <laughs> ben böyle ön kaldırarak kalkacağım.
Hadi çekmeden. Yoksa yavaş kalkıyor.
<laughs>
Hadi bak. Of. <laughs> Şahin'le ön kaldırarak kalkış.
Klasiğimiz vazgeçilemez.
Hadi say bakalım Meteciğim.
Saymayacağım.
Atacağım mı? E, atınca başlar tamam mı Hüseyin?
Tamam.
Hadi bakalım. Civic mi Tofaş mı?
O tır geçsin. Durun.
Yılı geçsin.
Saygıdır.
Ekip lojistik gidiyor.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Tırlara saygı.
Devam et tamam mı? Bakalım.
Yok artık.
Of.
Lan! Korktum vallahi.
Kafa kafaya bir mücadele.
Aha. Aha lak oldu.
Hüseyin Keleş biraz önde.
Oo, oh!
Hüseyin Keleş bayağı.
Hüseyin arabamın perti çıktı Hüseyin. Tofaş daha hızlıymış arkadaşlar. Biliyorsunuz zamanında ne Ferrari'lerle Lamborghini'lerle kapıştırmadık yani.
Aynen. <laughs>
Şahitsiniz. Demek ki o kadar varmış.
E, ben de iddialıyım yani.
Şurada duralım yani. Araç iyice perte çıkmadan. Yoksa Hasan Usta, Ahmet Usta mıydı? Neydi la ustanın adı? Kızacak bize.
Ahmet Mehmet.
Ahmet Usta, Ahmet, Ahmet.
<laughs> Ahmet Usta.
Ha, Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Evet arkadaşlar, e, modlarımız bu şekilde. E, beğendiyseniz video açıklamasından indirebilirsiniz. Yorum yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün yorumları yine söylüyorum. Tek tek okumaya çalışıyorum. Cevaplamaya çalışıyorum. Sezer yoksa mı patlatacağım beni? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Dolmuşumuzun önünde Ulus Sincan Ankamall on ikinci Cadde Gençlik Parkı Terminal Etimesgut yazmakta. Bildiğimiz Mercedes Sprinter dolmuş olarak uyarlanmış arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızı yola serpiştirdik arkadaşlar. Müşteri olacaklar. Biz de onları inşallah güzel bir şekilde taşıyacağız.